Merhaba.
Hoş geldiniz efendim, buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba aslanım. Bizim Süleyman Efendi'yi bekliyorum. Bir kasa işlemimiz vardı da.
Süleyman Beyler geldi, içerideler, buyurun.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Aldın mı?
Aldım.
Verir misiniz? Benim o.
Beşir bunun bende durmasını istedi.
Matmazel, lütfen.
Hayır Behlül. Bana emanet etti.
Benim. Bana ait bu.
Behlül! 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 Verin şunu. Verin şunu dedim. Beşir benim almamı istedi.
Konuştuk biz, fikrini değiştirdi, bana verdi. Ya söylesene Süleyman Efendi.
E şey son olarak öyle dedi ama
Bunu yapmaya hakkınız yok. Bu C D'nin içinde her ne varsa o öldürüyor Beşir'i. Ben bu duruma daha fazla seyirci kalmak istemiyorum. Verin onu bana. Behlül durun.
ben de iki arada kaldım. Hay Allah. Dedim size Beşir karar değiştirdi diye. Özür dilerim ama kendisi söyledi Behlül Bey'e verin diye.
Gidelim.
Yani evet.
Affedersiniz.
Hı hı. Teşekkür ederim. Gel İlhan.
Adnan Bey, size söylemem gereken bir şey var. Gerçi Arsel Hanım sizi boş yere huzursuz etmemem için beni uyardı. Hatta kesin direktif verdi ama... ne olursa olsun ben size sorumluyum.
Konu nedir?
Hata ettim. İzniniz dışında önce Arsel Hanım'la paylaştım ama o kadar saçma bir şey ki size nasıl söyleyeceğimi bilemedim.
Konu nedir?
Katya konusunda size yanlış bilgi verdim. Onun sözüne kesinlikle itibar etmiyorum ama Katya, Hilmi Önal'ın şoförüne bazı şeyler anlatmış.
Evet.
Eşiniz ve Firdevs Hanım'la ilgili.
İlk evlenme teklif ettiğinde ağırdan aldığıma ne kadar pişmanım şimdi. Senin için erteledim ben. Kızımın yardıma ihtiyacı var dedim. Ya karşılıklı sözler vermiştik birbirimize. Senin sözünde durmayacağını bilseydim vakit kaybeder miydim hiç? Hilmi Önal'ın iddiaları, dava, şu bu. Midesi bulandı tabii. O kadar hevesli görünen adam bir anda değişti, bir anda. Sebep oldun Bihter. Hep senin yüzünden sebep oldun.
Beni suçlama şimdi. Adam senin yalanını yakalamış işte. Peyker'le konuşmadığını anlamış.
Ya kendini ateşe attın, yetmedi, beni de mahvettin.
Yeter, sıkıldım artık, dinleyemeyeceğim. Al.
Hah, arıyor işte. Yüzüme söyleyemediklerini de telefonda söyleyecek.
Telefon başında beklediğini düşünmesini istemiyorsan istersen ben açayım. Müsait değil diyeyim. Şu an en zengin iş adamları listesindeki üçüncü adayı arıyor.
Efendim.
Merhaba Firdevs. Cevap vermeyeceksin sandım.
Masajdayım canım, sonra konuşalım mı?
Ee, hemen bir şey söyleyip kapatacağım.
Dinliyorum.
Evlilik prosedürünü başlatıyorum.
Hmm.
Ben yokken işlemler yürüyecek.
Nasıl istersen.
Resmi işler için yarın bir yardımcı göndereceğim sana.
Tamam.
Ayrıntıları akşam yemeğinde konuşuruz.
Ee, sen ne zaman gidiyorsun Amerika'ya?
Yarın sabah hareket ediyorum.
E, o zaman yemeği burada yiyelim itiraz etmezsen. Biliyorsun Adnan Bey de yurt dışına gitti bugün. Bihter'i yalnız bırakmak istemiyorum.
Gayet tabii. Akşam görüşmek üzere.
Görüşürüz canım. Ay inanamıyorum, Allah'ım inanamıyorum. Bu harika.
Güzel bir şiirle özür mü diledi?
Evlilik işlemlerini başlatıyorum dedi. Ay inanabiliyor musun? Allah'ım. Ne olursa olsun benden vazgeçemeyeceğini biliyordum.
Melih Bey takımı bir zafer daha kazandı. Kutluyorum.
Sen dalga geç daha. Nasıl bir badire atlattık haberin yok. Ay.
Allah'ım. Ay.
Annemde ağrı kesici varmış.
Hmm.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Yiyecek bir şey istemediğinizden emin misiniz?
Hı. Evet, sağ ol.
Halacığım iyi misin?
Gayet iyiyim canım.
Kusura bakma, ilgilenemiyorum seninle.
İşine bak sen.
Cemile, yerleşecek şeyler var.
Geliyorum. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Kusura bakmayın geç kaldık. Bir yere uğramamız gerekti de.
Size yiyecek bir şey ikram etmediler mi?
Ben istemedim.
Siz bir şey alır mısınız?
Yok, çay içerim ama.
Hemen gönderirim.
Sizi de huzursuz ettim ama çok sinirim bozuldu. Paylaşmak istedim.
Neler oldu?
Sormayın. Telefonda tam anlatamadım. Adnan da tuhaf tuhaf şeyler yapmaya başladı.
Katya'yı araştırmış dediniz.
Evet, olacak şey mi? Adnan Ziyagil'e yakışıyor mu böyle şeylerin peşine düşmek? Bir avukatını görevlendirmiş. Allah'tan sağduyulu bir adam o da. Öğrendiklerini önce bana söyledi de işin büyümesini engelleyebildim.
Katya Firdevs Hanımları suçluyormuş öyle mi?
Onun dediğine göre Bihter'le Firdevs Hanım Nihal'in evliliğine engel olmaya çalışıyorlarmış. Şu fotoğrafçı kız vardı ya Sedef.
Hı hı.
Sözde Katya'yı kullanarak o kızın yeniden Behlül'ün hayatına girmesi için uğraşmışlar. Bu saçmalıklarla Hilmi Önal iddialarının doğru olduğunu kanıtlamaya çalışıyor hala. Çok tehlikeli, çok.
Bence de.